Ne yapıyorsunuz? Hayırdır? Bu, bu benim bahçem. Sivi, girin, gidin, gidin mi? Gidin, yürüyün. Yürü git, bırak benim ağacım o. Hıdrellez nedir? Her yıl beş Mayıs'ta Türk dünyasında kutlanan mevsimlik bayramlardan biridir. Hızır ve İlyas'ın yeryüzünde buluştukları gün olduğu sayılarak kutlanmaktadır. İnanışa göre Hızır, ab-ı hayat içerek yani yaşamın suyundan ölümsüzlüğe ulaşmış, özellikle de baharda aramızda dolanarak bolluk ve sağlık dağıtmaktadır. Dertlere derman, hastalara şifa, bu kıza koca, sana lavabo aç, sana ne istersin? Bana değil Hızır'a söyle. Her yıl beş Mayıs'ı altı Mayıs'a bağlayan gece gül ağacı diplerinde, ağaç köşelerinde, elinde iplerle Verda'yı görebilirsiniz. Yıllardır bağlıyor, hala burada. Artık ona göre inanıp inanmaması size kalmış. Önemli olan niyet. Yıl iki bin on dört, hiç unutmam. Gerçi geçen seneymiş bu. Hiç unutmam. Elimizde ipler, kağıtlar, taşlar, sokaklarda dolanıyoruz, gül arıyoruz ama bulamıyoruz. Güzel güllerin hepsi Rozret Konağı olmuş, üzerine saraylar dikilmiş, doğanın anası bellenmiş, bellenecek toprak kalmamış. Ama evlilik çağındaki bir Türk kızı asla vazgeçmez. Beşinci günün şafağında atladık beş yüz T'ye, uzak diyarlara doğru yola çıktık. Dedim ki Verda, elf gözlerin neler görüyor? Koca görüyor mu? Ve altmış ikinci durakta onu gördük. Dedim ki kim yazdı bunu kağıda ya? Bu yazmış. Gül mül bulamadık. Oralarda hep villa dolmuş zaten. Bu da böyle bir anımdır. Hıdrellez nasıl kutlanır? Herkes kendince evinde. Biraz önce arkadaş ne dedi? Kemiklere <laughs> Kiremit. Zombilerin Hıdrellezi. Kemiklere yazıyorlar. <laughs> Daha fazla et. <laughs> Daha fazla et. Birkaç yöntem var. Kağıda istediklerinizi yazıp gül dalına bağlama ya da gülün dibine gömme. Bu daha bir iyi yöntem. Çünkü bağlayınca ertesi gün apartmandakiler okuyor onu. Biz şahit olduk. Taştan gülün altına istediğiniz şeyleri resmini çizebilirsiniz. Resminiz iyiyse. Çocuğu için üniversiteye girmesini isteyenler kapı. Bebek isteyenler bebek çizebilir. Six pack isteyenler baklava çizsin. Onu çizmek kolay. <laughs> Baklava şeyin üstüne koyan var. Gülün dibine. Six pack istiyorum diye. Salak dedim, yiyelim onları. Bereket isteyenler evdeki kapkacak, çanta, cüzdan, hurç. Ki ben hurç açıyorum en büyüğünden. Artık daha ne kadar çok, o kadar çok bereket. Ağızlarını açabilirsiniz. Bağladığınız dilekleri sabah ezanıyla gidip denize atma olayı var. Onu unutmuyorsunuz. Onu atmıyorsanız galiba olmuyor mu? Denizi boş verin. O İstanbul Hıdrellezi için geçerli. Yani denize atmasanız da olabilir. O gece sabah ezanında doğuya bakın. Onu göreceksiniz. The Bachelor. Onu görürsünüz orada. Öyle.
Bakalım bir dileğimizi açalım. Bu seninki mi? Buna mı bağladın? Koca. Başka dileğin yok mu? Yok, sadece koca. Senin dileğin mi bu? Pompa. Lavabo pompası mı? Herhalde o. Senin mi yönetmen? sekiz D kamera. Var mı öyle bir şey? bir seksen beş boyunda, esmer. Bu sondaki şekil ne? Üçgen mi çizdin? Abi devam ediyor. Ankara'da deniz kenarında. Anne, Ankara'da deniz yok ki.